Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı, Doktor Mehmet Hilmi Güler, Bolaman Park projesi alanında incelemelerde bulundu. Patsa'nın en büyük parkını inşa ettiklerinin belirten Başkan Güler, Bolaman Park bir çekim merkezi olacak dedi. Şu anda Fatsan'ın dünyanın en güzel bölgelerinden biri olan Bolaman Parkı'ndayız. Buraya Fatsan'ın en büyük parkını yapıyoruz. Şu anda bitmek üzere spor tesisleriyle dinlenme alanlarıyla aynı zamanda piknik alanlarıyla çok güzel bir yer oldu, peyzajlı örnek bir park oldu. Fas'ta en büyük patina kavuşmuş oluyor burada. Bolaman zaten tarihi bir bölgeydi. Ayrıca da Fas'ın içinde burası çekim bölgesi olacak. Dolayısıyla güzel bir parka, park, Fatsa'nın biraz önce bahsettiğim gibi en büyük parkını yapmış oluyoruz. Hayırlı olsun diyor. 2006'da geldim Mamur'a. 2006'dan beri burası böyle. Atıl bir durumda, berbat bir durumda ama şu an için gerçekten muhteşem, güzel bir şey oldu. Herkes hayranlıkla seyrediyor. Herkes takdir ediyor. Yapılan her şey güzel. Yeter ki yapılsın yılların gangrenıydı. Yani güzel oldu. Büyükşehir'e çok teşekkür ediyoruz. İyi ki var, iyi ki yaptılar.